Vakayı anlatayım. İnşallah yavaş yavaş tamamlayacağım.
Onikişubat Belediyesi'nin çocuklara kitap sevgisi kazandırmak ve okuma alışkanlığını teşvik etmek amacıyla başlattığı Onikişubat Okuyor projesi, çeşitli etkinliklerle sürüyor. Proje kapsamında Mehmet Akif Ersoy Kültür Merkezi'nde Milli Eğitim Bakanlığı Bakan Müşaviri, İlahiyatçı ve Sosyolog Erol Erdoğan'ın katılımıyla Çocuklarıyla İlişkilerde Aile Türleri başlıklı bir seminer düzenlendi.
Ama kendi aralarındaki ilişkilerde merhametli, ülfetli, muhabbetli, saygılı davranacak. Bu davranma şekli evdeki çocuklara örnek olacak.
Erdoğan, öğrencilerin okuduğu İnsan Mevsimi kitabı üzerinden aile yapıları ve ebeveyn-çocuk ilişkileri üzerine sohbet etti.
Okulda öğretmenlerimiz kendi aralarında çok saygılı davranacaklar, iltifatkar davranacaklar, hakka hukuka riayet edecekler. Bu onların davranışları öğrencilerimize bir rehber olarak, bir model olarak yansıyacak.
Projeye bu dönem üç bin kırk üç öğrencinin katıldığını belirten Kültür ve Sosyal İşler Müdürü Muhammet Kılıçsallayan, çocuklarımız dört yazarın kitabını okuyup yazarlarla buluşma fırsatı buldu. Emeği geçen herkese teşekkür ediyor, yeni projelerle yolumuza devam edeceğiz, dedi.
Onikişubat Okuyor projemizin bugün final programını gerçekleştiriyoruz. Çok değerli bir konuğumuz var. Milli Eğitim Bakanı danışmanımız, ilahiyatçı sosyolog Erol Erdoğan Beyefendi misafirimiz. Dediğim gibi projemizin son final programıydı bu. üç bin kırk üç öğrencimiz projeye katıldı. Bu çocuklarımız hediye ettiğimiz kitapları okudular ve dört farklı yazarımızın kitaplarını okuduktan sonra bu yazarlarımızla dört programda buluşma imkanı fırsatı buldular. Bu çocuklarımızla beraber biz bir dönemi kapsayan projeyi gerçekleştirdik. Ben projede görev alan, koordinasyonu sağlayan arkadaşlarıma, gönüllü öğretmenlerimize ve öğrencilerimize çok teşekkür ediyorum. İnşallah yeni dönemlerde farklı projelerle çocuklarımıza dokunmaya devam edeceğiz.
Kahramanmaraş ilimize de on iki Şubat Belediyesi ve e, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzün davetlisi olarak Endülüs Okuma Projesi çerçevesinde geldim ve burada dokuz farklı liseden e, gençlerimizle, öğrencilerimizle bir arada bulunduk. E, onlar benim İnsan Mevsimi kitabımı okudular. E, ben de bugün kendilerine e, aile ve öğrenci, aile ve çocuk ilişkilerinde e, aile tiplerinin, aile modellerinden bahsettim. Yaklaşık otuz beş kırk dakikalık birlikte bir e, sohbet ettik, seminer gerçekleştirdik. Onları da dinledim. Ben de bildiklerimi anlattım. E, güzeldi. E, çocuklarımızın sınav döneminde üstelik e, onlar da geldiler sağ olsunlar. E, ben bu vesileyle hem Belediyemize, on iki Şubat Belediyemize, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz ve Endülüs Okuma e, projesini yürüten arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. E, çocuklarımız iyi, gençlerimiz iyi. E, İnşallah ailelerimiz de e, bir takım eksiklerini düzeltirseler e, çocuklarımızın, gençlerimizin geleceğe hazırlama noktasında ve bugünü yaşama, bugünle ilgili sorumluluklarıyla getirme noktasında e, çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Yazarlar, düşünürler, e, şairler şehri Maraş'ta olmaktan dolayı da e, bahtiyar olduğumu söylemek isterim.
Program sonunda ise İnsan Mevsimi kitabına yönelik bir bilgi yarışması gerçekleştirildi.
Verilmiştir. Eylül, Ekim ve Eylül.